Şimdi arkadaşların çoğu bana soruyorlar. Diyorlar ki cevizden para kazanamıyoruz. Piyasa düştü, fiyatlar düştü, cevizden para kazanamıyoruz. Biraz haklılar tabii. Yani tarımda birçok sektörde para kazanmak iyice zorlaştı. Bunun için ne yapacağız? Bahçeleri sökelim. Amerika'dan ve Çin'den gelen cevizlerle hayatımızı devam ettirelim. Böyle mi yapacağız? Hayır. Biz mücadele edeceğiz. Elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz. Şimdi bazıları diyecek ki bekara hanım boşamak kolaydır. Yok. Biz de bu işin içerisindeyiz. Bu işin tek çaresi var dostlar. Tek çaresi var. Dekardan ne kadar meyve alıyoruz? Dekardan eğer 50-100 kilo, 200 kilo meyve alıyorsak zarar ederiz. Kar edemeyiz. Hedefimiz dekardan en az 300'de başlayıp 500-600 kilo meyve almamız lazım. Eğer 500-600 kilo meyve alırsak bunu 3 dolarla 4 dolar arasında rahatlıkla satabiliriz. 3 dolarla 4 dolar arasında sattığımız zaman da iyi para kazanırız arkadaşlar. Büyük bahçeler için bu çok net konuştuğum bir şey. Ha bunun için ne yapacağız? Yani 500 dönüm 500 kilo dekardan meyve almak için ne yapacağız? Kısaca şöyle bir şey söyleyeyim. Dekarda 100 kiloyu, 100 kilo cevizi, dekarda 100 kilo cevizi tarlaya vereceğiz abi. Ne olarak vereceğiz? Gübre olarak vereceğiz. Bunu da bilinçli bir şekilde yapacağız. Yani 100 kilo ceviz kaç lira ediyor bugün? Nihat abi 100 kilo ceviz kaç lira ediyor abi? 15 bin lira mı?
15 toptan 17 bin lira yapar.
15 bin lira, 17 bin lira. 15 bin lira bir dönüme 15 bin liralık gübre harcayacaksınız. Ondan sonra bir sene harcadınız, ikinci sene de harcayacaksınız. İkinci sene mahsul aldığınızda bakacaksınız. Boşa mı gitmiş, gitmemiş mi o zaman anlayacaksınız. Ama bu sene verdiniz, bu sene beklemeyin. Bu sene verdiğinizin etkisini kısmen %20 bu sene göreceksiniz ama %80'ini önümüzdeki sene göreceksiniz. O yüzden bunu unutmayın. Dekara 100 kilo cevizi bahçeye veriyoruz. Bu 25 ağaç desen ortalama, 25 ağaç desen 100 kilo ceviz ağaç başına ne yapar abi? 4 kilo. Ağaç başına 4 kilo cevizi kendisine vereceksiniz. Üstü sizin olacak. Tabii 4 kilo cevizi sürekli verirseniz ağaç başına 25-30 kilo ceviz almaya başlarsınız. O zaman kâra geçersiniz. Bundan başka türlü geçiş yok. Başka kurtuluşunuz yok. Ondan sonra eğer bu beslemeyi bu şekilde yapmazsanız cevizleriniz ufak olacak. Kalibreleri küçük olacak. Ondan sonra içini doldurmamış olacak. Chandler'da bir kiloda 450 gramın altına düştüğünüz zaman pazar problemi yaşarsınız. Bir kiloda 450 gram olursa pazar problemi yaşamazsınız. Türkiye'de bu konuda alım harıl harıl millet ceviz arıyor. Ama kiloda 450-480 gram arası iç veren ceviz var ise, değilse yok.
Bu arada bu meseleden bahsederken şöyle bir müjde daha vermiş olayım. Şimdi Türkiye'de yeni bir ceviz çeşidi geliyor. İnşallah bir sene iki sene içerisinde bu gelecek. Chetner'ı silip süpürecek. Böyle güzel bir ceviz var. İnşallah 2026'nın başında bu sene hasat zamanında bunu açıklayacağız. Şimdilik bu kadarını söyleyeyim. Bekleyin. Yani onu bekleyin. Göreceksiniz inşallah. Şimdi Nihat abiyle konuşacaktık. Nihat abiyle konuşalım. Bu adam hem bizim dostumuz hem düşmanımız. Nihat abi hem dost hem düşman bir abimiz var şimdi karşımızda. Çok uzaklaşma, mikrofon almadım bugün yine. Buraya geleceğimiz belli değildi. Dükkandan kaptı geldi Nihat abi beni. Dostumuz şöyle dostumuz, hazineden yer kiralamış. Buraya binlerce lira harcayarak 90 dönüm bahçe kurmuş. Ve yüksek rakım yerli çeşitlerden Maraş 18 ve Kaman 1'den bahçe kurmuş. Düşmanımız şöyle düşmanımız, Çin'den ceviz getiriyor. Ceviz tüccarlığı yapıyor, ceviz satıyor. Evet Nihat abi, şimdi bir anda nefesin kesildi gibi ben hem dost hem düşman deyince ama <laughs> önce dostuz.
Evet. İsmim Nihat Öztürk. Burası Göksun Fındık, Çardak yol üzerinde. Ben daha önceleri asıl mesleğim devlet memuruydum, emekliyim. Ceviz bahçesi kurmakta bir hayalim vardı sene 2010'lu yıllarda. Sağ olsun devletin kamu yetkilileri, orman dairesinin yetkili arkadaşlar bize burayı bir şekilde bazı arkadaşlar almıştı burayı, kiralamışlar. Fakat onlar bize devrettiler. Sahayı becerememişler. Beceremedi arkadaşlar. Biz de bu hayalimizi bu arkadaşların sayesinde gerçekleştirmiş olduk. Bunun yanı sıra işte ben demiştim daha önceleri, bacasız fabrika kuracağım demiştim. Bana etrafımdaki insanlar öyle şey mi olur demişlerdi ama şu an onun artık meyvesini yavaş yavaş almaya başladım. Burası bir 9 yıllık bahçe. Çok mücadele ettim. Ve gördüğünüz gibi işte saha biraz arazi yapısı şartları, elverişli şartlara nazaran temizlettim burayı. Yıllarca emek ettim, yılmadım. Burayı bir elden geçirdim. Arkadaşım Ahmet abi Ceviz Adam şeyden bahsetti. Bana rakip işte düşmanımız diye. Evet doğrudur. Şu an dünya çapında işte Amerika, Çetnir, Şili, Çin, artık dünyada bunlar biz varız diyorlar ama Türkiye'deki şu an ceviz üretiminin ihtiyacının %25'ini karşılıyor.
Türkiye'deki ceviz?
Evet, iç piyasanın %20'sini karşılıyor. %80'i ithal geliyor.
Evet.
Bunun önüne geçmemiz için değerli işte çiftçi arkadaşlarımız, kırsalda yaşayan insanlarımız emek sarf edecek. Ceviz işi hemen 2 yılda 3 yılda bazı meyveler gibi meyveye yatmıyor. Bir 7-8 yıl emek sarf etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra ithal cevizlerin şu an kilosu yaklaşık 3,5 dolarla 4,5 dolar arasında değişiyor kilogramı kabuklu.
Şimdi siz kabuklu cevizi 185 var bildiğim kadarıyla.
Evet.
O verimi yüksek.
Evet.
Onun mesela kilosunu kaç liradan, kabuklu kilosunu kaç liradan veriyorsunuz toptan?
Toptan 3,8.
Bu 8 dolar.
3.8 dolar.
Evet.
Kaç lira yapıyor?
Yani o da 145 bin lira gibi bir rakam yapar.
145 bin liradan tonaj bazında ceviz verebiliyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Chandler ne kadardı bu sene?
Bu sene o da 4,5 dolar. 4.2 Chandler girmedi zaten. İthal girmedi bu sene. Fiyatı yüksek olmasından dolayı.
Doğru dürüst girmedi.
Girmedi, hiç girmedi.
O yüzden bizim ceviz tüccarları yana yakıla kaliteli ceviz aradılar değil mi?
Evet. Aynen, aynen öyle. Yerli bunun Maraş 18'i biz burada kullandığımız iki ırk ceviz var. Bir Maraş 18, bir de Kaman 1.
Evet.
Maraş 18'i biz bu sene ürünlerimizi toplam fiyat yaklaşık 5,5 dolara verdim.
5,5 dolardan verdiniz.
5,5 dolara verdim. Tabii kalite, lezzet, içinin dolgunluğu, beyaz. Rakım biraz da 1340 buranın rakımı. Şu an bulunduğumuz yer 1350.
Evet.
Ondan dolayı biraz da daha ağaçtaki, meyvelerdeki verim oranı beyazdı. Ondan dolayı lezzet ayrıca bir aroması vardır.
Evet.
Burada da iklim şartlarından dolayı değişiyor.
Sadece ilkbahar geç donları biraz korkutuyor.
Kanaatindeyim. Evet.
İşte şu anda onun riskini yaşıyoruz.
İşte biz de bugün geldik Ahmet Bey'le ağaçları bahçeye gezmek için. Önümüzdeki Perşembe, Cuma günü eksilerde gözüküyor bura. Kısmet olursa takip edeceğiz. Yani lastik yakacağız İnşallah.
Lastik yakacağız. Şimdi tekrar şeye geçelim. Bu ceviz piyasasına. İç ceviz mesela. İç ceviz şu anda kaç liradan toptan gidiyor abi?
İç ceviz şu an toptan TL bazında 270 ile toptan bazında söylüyorum 300 arası değişiyor. Bunlar tabii Çin cevizinden bahsediyorum.
Yani eğer Çin cevizi
Evet.
girmeseydi, Kaliforniya ve Şili'nin Chandler'ına mahkum kalsaydınız şu anda kaç lira olurdu ceviz? 200 lirayı bulur muydu?
Yani 4 iç mi kabuklu mu?
Kabuklu.
Kabuklu 175-200 lirayı bulurdu.
200 lirayı bulurdu değil mi?
Evet evet bulurdu.
Yani o zaman Çin'e savaş açmamız lazım. Bir şekilde.
Evet.
Evet dostlar, yani ben şimdi Nihat abi bir tut da. Ben şimdi şeyden korkuyorum. Gerçekten geçen de bahsetmiştim. Artık beni Amerika korkutmuyor. Amerika'yla, Şili'yle mücadele edebiliriz. Şili'de Amerika'daki Chandler'ı biz de üretiyoruz. Artık biz de kaliteli üretim yapabiliyoruz. Ve inşallah verimi de artıracağız. Verimi de artırırsak Çin'le, Şili'yle, Amerika'yla mücadele edebiliriz. Bizim sadece şu andaki korkumuz Çin. Çin'le nasıl baş edeceğiz? Çin'le de aynı şekilde üretimle baş edeceğiz. Bir de farklı çeşit konusunda ihtiyacımız var. Yani Çin'in 185 dediğimiz cevizi şöyle iri 14-16 gram iriliğinde ve içi de %65 iç veriyor. Şimdi bizim %65 iç veren bir cevizle rekabet edecek cevizimizin olması lazım. Biraz önce bahsettiğim o çeşitlerimizin içerisinde bir tanesi de onu yapıyor. %65 verim veren ve Chandler kadar verim veren bir çeşidimiz var. Çok da geç uyanıyor. Böyle don riski olan yerlerde.
Bu çeşitler inşallah önümüzdeki sene açıkladığımız zaman sizlerle paylaşacağız ürünleri, görselleri, lezzetleri, yağ oranlarını. Bu çeşitler Chandler gibi değil, yağ aroması çok yüksek, renk ve kabuk inceliği konusunda da güzel. Bugün hep ondan bahseder gibi oldum. Çok bahsetmeyeceğim artık ama inşallah Çin'le de rekabet edecek hale geleceğiz. Yalnız buradan devlet büyüklerimizden ricamız kesinlikle özellikle Çin'den gelen şeye, cevizlere ve ürünlere en azından Trump gibi bir kafa tutup biraz yükseltmemiz lazım. Yani vergisini yükseltmemiz lazım. En az %25'e çıkması lazım iç giriş vergileri. %25'e çıkarsa o zaman inşallah rekabet ederiz. Şimdi Nihat abi bu şeyde Çin'den giren cevizde yüzde kaç şey var abi? Vergi var. Var mı veya?
Kabuklu mı?
Kabukluda veya içte.
Kabuklu da tonda 1 dolar yaklaşık.
Tonda 1 dolar.
Evet, kiloda 1 dolar. Kiloda 1 dolar.
Kiloda 1 dolar.
Kiloda 1 dolar.
Tonda 1000 dolar.
1000 dolar.
Ya 1 doları şey, o da kaça denk geliyor? Aşağı yukarı 4'te 1 mi?
Evet evet.
Bu ne şey, vergisi mi?
Gümrük vergisi.
%15 idi. Arttı mı?
Arttı arttı.
Bu sene mi arttı?
Evet evet. Geçen sene arttı.
Geçen sene 15 10'du, 5'ti 15 oldu.
O rakamlar değişiyor bazen şeye göre de. Bu sene şu an 1 dolar yaklaşıyorlar. Ton kiloda.
Çin'den gelen ceviz de yaklaşık 1 dolar.
Evet evet. Kabuklu da 1 dolar yaklaşık.
O zaman siz aşağı yukarı 4 dolara satıyorsunuz kabuklu cevizi toptan.
İşte 2 dolar. Evet evet. Orada şu an
Onun 1 doları vergi.
aynen.
Yani nakliye dahil siz 3 dolara buraya 3 doların altında mal ediyorsunuz.
Evet.
Yani evet, Çin ucuz veriyor. Çin'de biraz daha artırmamız lazım abi vergiyi.
Evet.
Çin'den girişi. Evet dostlar, biraz uzadı, 12 dakika olmuş. Nihat abimizin son sözlerini de alalım. Buradan geçen sene kaç ton ceviz aldık? Kaman 1 ve Maraş 18'den toplam
Yaklaşık 10 tona yakın aldım.
10 ton aldınız. O da kaç lira etti aşağı yukarı?
Yani 1600-1700 gibi rakam.
1 milyon 600 bin lira para aldınız.
Evet.
Bu sene inşallah bunun iki katı yapacaksınız. Çünkü geçen sene bekçi de koymamış. Yani safi kar. Buraya harcadığı 600-700 lira ancak vardır.
Evet.
Şeyleri demirbaşı saymazsak 600-700 lira harcamıştır. 1000 lira para kazandın o zaman sen buradan.
Evet, aşağı yukarı öyle olmuştur.
1000 lira.
Evet ama kendi emeğim var bunun içerisinde.
Tamam, aylığın 80 bin liraya gelmiş. Ha bu arada müteahhitlik yapar.
Yani
Bu arada sucuk imalatı, ceviz sucuğu imalatı yapıyor. Buraya bakma sen, ayda 3 gün 4 gün ya geldi ya gelmedi.
Doğru mu?
Biraz daha fazla geldim.
5 gün.
Haftanın 2 gününü burada geçirdim.
Haftanın 2 günü buradaydınız.
2-3 günü burada geçirdim.
Haftanın 2 günü geçirerek 1 milyon lira para kazanmış Nihat abi. Bu sene 2 katını kazanacak inşallah. Cevizden para kazanamıyorum diyorlar abi.
İnşallah.
Ne diyorsun?
Evet. Yok abi öyle bir şey. Emek gidecek. Emek gitmeden olmaz.
Eyvallah. Ben demiyorum bak, Nihat abi söylüyor.
Evet.
Var mı bir sözün abi?
Yok abi sağ ol. Şu an söyleyecek bir şey yok.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ ol. Teşekkür.